Are you ready? Are you ready? Are you ready to clown around? With, with Loonette and Molly, a clown and her dolly on the big comfy couch. There is lots to doodle do. Loonette loves to read for you. With a wiggle and a giggle and some goofy friends. The place where silliness never ends. Get ready. All over and under the big comfy couch. Get ready, get ready, get ready to clown around. With, with Loonette and Molly, a clown and her dolly on the big comfy couch.
Ah, ah merhaba. İşte buradasın. Sanırım kalkma zamanı. Gökyüzüne uzanabiliyorum. Yukarı, yukarı, yukarı. Ah ve aşağı. Peki bugün ne yapmak istersin? Molly'e bir hikaye okuyalım mı? Ha, Molly nerede? Molly! Molly! Orada ne yapıyorsun? Yataktan mı düştün? Aa, kafanı mı vurdun? Aa, Molly kafasını vurmuş. Aa, şişmeye başlamış. Bandaj ister misin Molly? Pekala. Aa, aa, hayır. Aa, hayır. Hayır. Aa, eski biberonum. Evet. Vay canına. Bunu uzun zamandır görmemiştim. Aa, doğru. Molly'nin bandajı. Hmm. İlk yardım çantası nerede? Aa, işte burada. Molly'nin bandajı. Pekala. Bekle biraz Molly. Canın yanmayacak. Dikkatli olmalısın. Yataktan düşme. Bu çok komik. Evet, işte oldu. Şimdi daha iyisin. Hı? Ne? Ne, ne? Ne Molly? Şu an top oynamak istemiyorum. Hikaye okumak da istemiyorum. Şu anda kendi başıma kalmak istiyorum. Sanırım biraz yalnızlığa ihtiyacım var. Evet. Yalnız kalmalıyım. Evet.
Ben bebek değilim. Sadece tek başıma zaman geçirmeye ihtiyacım var. Benim özel zamanım yani. İşte böyle Molly. Yalnız kalmam gerek. Telefonlara cevap vermeden, sağlığımı gözeterek. Bazen yalnız kalmam gerek. Rahatsız etmeyin, lütfen rahatsız etmeyin. Yalnız kalmalıyım. Enine boyuna düşünmeliyim. Görüyor musunuz, bazen yalnız kalmam gerekiyor. Mızıkçılık etmek istemem ama söylemeliyim bugün kendime. Zaman istemeliyim çoğu zaman. Arkadaşlarla oynamak iyidir. Ama bir parça sessizlik zihnime iyi gelir. Bazen kendin olman gerek. Bazen kendin olman gerek. Kendi başına, kendi başına, kendi başına, kendi başına, kendi başına, kendi başına. Aa, bir gün anlayacaksın Molly. Aslında ben şişeyi düşünmüyordum. Sadece bebekken nasıl bir şey olduğunu hatırlayabiliyor muyum diye düşünüyordum. Hey, sanırım bebekken çekilmiş bir fotoğrafım vardı. Evet, görmek ister misin? Peki. E, ah, hı? A, a, hayır. Hayır. Aa, Molly, bu eski fotoğraf albümü nerede? Herkesin fotoğraflarının olduğu. Aa, işte burada. Bebeklik fotoğrafımı görünce güleceksin Molly. Aha, evet işte. Evet. Aa, sevimli, küçük bir şeymişim. Bak, büyük annenin bebekliği. Beth Hat'in bebekliği. <laughs> Burada daha eski günlerin fotoğrafları var. Şu eski uçağa bir bak. Aa, baksana. Bu Amelia Havalı Kalp. Dünyaca ünlü baloncu. Aa, hiç düşüp kafasını vurdu mu? Hayır. Sanırım özel uçan kalbi düşmesini önledi. Kalpler bunu yapabilir. Hey Molly, sen de balonculuk oynamak ister misin? Pekala, uçan bir kalbe ihtiyacım var. Dur bir dakika. İşte oldu. Pekala, hazır mısın Molly?
Karşınızda Molly Havalı Kalp. Büyük konforlu kanepenin üstünde, göklerde. Evet, işte Molly. O arkadaşlar, galiba dengesini kaybetti ve aşağı. Aşağı süzülen ünlü baloncu Molly Havalı Kalp. Oo, işte indi. Evet, tebrikler. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Aa, yukarı yukarı ve uzağa. Aa, Molly, üzgünüm. O kalpli balonu gerçekten sevmiştin, öyle değil mi? Aa, ah, pekala. Molly, büyük anne Garbanzo hep şöyle der. Yukarı uçan her şey aşağı süzülmek zorundadır. Yani yukarı çıkan aşağı iner sanırım. Balon inene kadar beklemek zorundayız. Evet Molly. Aa, aa, sanırım biraz yalnızlığa ihtiyacım var. Bazen üzüldüğünde yalnız başına kalmak istersin. Ama şimdi esneme hareketlerini yapma zamanı. Sen de gelebilirsin. Ah, ah çok iyi. Şimdi iyi hissediyorum. Oh, merhaba. Benim battaniyemle ve biberonumla daha iyi hissettin mi? Molly, sana söylüyorum. İyi. Bitirdin mi? Güzel. Aşağı atalım. Oynayacak başka şeyler bulalım mı peki? Aa, bir tane daha olduğunu sanmıyorum Molly. Ama sakın unutma, tamam mı? Yukarı çıkan aşağı iner.
Hey, iniş çıkıştan söz açılmışken bir yoyo. İşte dünyanın en iniş çıkışlı oyuncağı. Yoyo numaralarımı görmek ister misin? Pekala. Aşağı ve yukarı. Ah, oo, tamamen dolandı. Ah, şu karışıklığa bak. Tamamen batırdım. Ah, hayır Molly. İpi makasla kesemem. Yoksa yoyo bir daha hiç aşağı yukarı gidemez. Hayır, düğümü çözmeliyim. Ama fikir için teşekkür ederim. Ah! Ah! Sıra Bayan Loonette'in dans akademisinde. Acaba kim ders almak ister? Merhaba herkese. Ah, bu Ini, Mini ve Mo. Mini nerede? Aa, ne dedin? Yalnız kalmak istedi öyle mi? Ha, anladım. Evet, çok önemli ve dans dersimize başlamamız da önemli. Tavşan sekseni öğrenmeye hazır mıyız çocuklar? İşte başlıyoruz. Hadi hop hop hop. Hadi çocuklar, yapabilirsiniz. Şimdi dön. Sırtını dik tut. Sola sallan. Hadi çocuklar. Dans etmek istemiyor musunuz? Hadi çocuklar dönün.
Dönün. Pekala. Demek dans etmek istemiyorsunuz. Pekala. Bunlar sizin içindi. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sonra görüşürüz. Aa, Molly. Battaniyem, biberonum. Aa, sizce Molly'nin hala yalnız kalma ihtiyacı var mı? Bence de. Dışarı çıkıp oynayalım, hadi. Ah, hey! İşte aşağı yukarı günümüz için bir şey daha. Tahterevalli. Aa, aa. Aa, belki büyük anne benimle tahterevalli'de oynamak ister. Gidip sorayım.
Annabel aya doğru baktı ve şöyle söyledi. Ne kadar güzel. Oo.
Büyük anne Garbanzo, orada iyi misin sen?
Oh evet, çok iyiyim. En favori kitabımı okuyorum. Kayıp Kalp. O kadar güzel ki beni ağlatıyor.
Aa, büyük anne ağlama. Aa, hadi gel ve, ve benimle tahterevalli'de oyna.
Hayır, teşekkür ederim küçük Lunetçiğim. Burada kalıp kitabımı okuyacağım. Ve iyice ağlayacağım.
Aa, öyle mi?
Evet, görüyorsun işte. Benim bazen de ihtiyacım olan şey bu. Gidip tahterevalliye binsene. Arkadaşınla.
Aha, evet. Benimle tahterevalliye binmek ister misin? Hadi. İşte oldu. Evet, hazır. Aa, yukarı, aşağı, gül ve somurt. Yukarı, aşağı. Çocuklar ve palyaçolar. Gökyüzüne değ. Yere dokun. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Ah, yukarı.
Bir paket var. Şey, aa, merhaba büyük anne. Aa.
Hmm.
Bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ahem.
Oo, affedersin. Ha, Loonette'e bir paket.
Teşekkür ederim. Aa, ne güzel kutu bu. Oo, harika görünüyor. Aa, aile ipi. Eski sirk günlerinden kalma. Hmm, bununla ne yapabiliriz?
Oo, buralarda bir dağ var mı büyük anne? Dağlara tırmanabiliriz. Ühü.
Postacı Betet. Bu Loonette'in ailesinin ünlü sirk ipi. Çok özel bir şey.
Oo, ünlü sirk ipi. Evet. Bir sirk yapalım.
Evet.
Evet. Ev
Ev yapımı
Ev yapımı tek ipli sirk.
yapımı tek ipli sirk.
tek ipli sirk.
Yaşasın!
Yaşasın!
Yaşasın! Hoş geldiniz bayanlar ve jelibonlar. Baylar ve goriller. Tek ipli sirkimize hoş geldiniz. İlk numaramız Büyük Garbanzo'nun yüksek ip gösterisi. İşte yüksek ipin üstünde. Dikkatli ol büyük anne, dikkat et. Çok yüksektesin.
Aşağı bakma büyük anne. Çene yukarıda. Dikkat et.
Adım adım ilerliyor. İpin tepesinde şu an. Dikkat et de sakın düşme büyük anne. İşte başardı. Büyük Garbanzo. Tadam! Karşınızda Swami salamı ve muhteşem yılanı Jack. Oo, işte muhteşem yılan çıkıyor. İşte karşınızda oynuyor. Tek ipli gösteriye hoş geldiniz. Ünlü üç top çevirme numarasıyla karşınızda Hokkabaz Bethead.
Oo, devam et.
Oo, oo.
Aa, düşürme sakın. Aa, düşecek galiba.
Aa, hadi hadi devam et. Aa, aa.
Biraz maymun gösterisine ne dersiniz? İşte karşınızda şampiyon şempanzemiz Gonette.
Eh, eh. Hmm, hmm.
Tadam!
Tada!
Şimdi sıra büyük finalde. Dünyanın en uzun büyük annesi ve onun tabak çevirme numarası. Sakın porseleni kırma büyük anne.
Yukarı çıkan daima aşağı inmelidir. Ben ünlü tabak çeviren palyaçoyum. Tadam!
Ev yapımı tek ipli sirk için bir kez daha.
Tadam!
Tadam!
Sadece bir iple bu kadar eğlenebileceğimi asla düşünmezdim. Ah, ve iki arkadaşla.
<laughs> Bu çok eğlenceli değil mi?
Bu çok eğlenceliydi.
Şahaneydi.
Çok saçmaydı.
Aha, evet.
Uuu.
Şahaneydi.
Çok saçmaydı.
Ama çok komikti
Gerçekten harikaydı.
<laughs> Nasıl yaptın bunu?
doğrusu.
Evet.
Bugün kalp kaybeden oldu mu?
Uuu, dur bir bakayım. Ha, umarım benim değildir.
Aa, Molly kaybetti. Yukarı uçtu ve şimdi de aşağı indi. Aha, bunu ona götürmeliyim.
Ah.
Hey Molly. Yalnızlık zamanını bitirdin mi? Sürpriz! Kalp balonun. Ah, ve senin de bana bir sürprizin var. Yoyo'yu tamir etmişsin. Teşekkür ederim. İşte al bakalım. Mutlu musun? Ben de. Dışarıda eğlendik. Ev yapımı bir sirk yaptık. Şey hayır, sirkimizde hiç fil yoktu. Ama içinde fil geçen bir hikayem var. Sana ve balonuna okumamı ister misin? Pekala, önce bir bulayım. Evet. Burada olmalıydı. İşte buralarda bir yerde. Bu yalnız kalmak isteyen küçük bir filin hikayesi. Bir tahterevalinin üstünde. Ha, işte burada. Gözlüklerimi takayım. Ve ışığı açayım. İyi ışığın olması çok önemli. Pekala. Tahterevalideki fil. Bir fil güneşin altında sıcaklarken tahterevalliye oturmuş. Tahterevalli yukarı kalktı ama, ama ben hala mutsuzum. Çünkü tahterevallinin oturağı yukarıda ve ben burada aşağıdayım. Bu hiç adil değil. Bu şey nasıl çalışır? Çok merak ediyorum nasıl olduğunu. Ay şaşkın ben, ne büyük bir hata yaptım. Fil tahterevalliden kalkmış ve diğer oturağı denemiş. İşte oldu. Ben yukarı çıkıp güneşe yaklaşınca bu çok keyifli olacak. Hey, tahterevallinin oturağı hala aşağıda. Ve ben burada kala kaldım. Bu adil değil. Bu şey nasıl çalışır? Ah, çok merak ediyorum. Nasıl çalışıyor acaba? Aa, şaşkın ben. Ne büyük bir hata yaptım. Fil tahterevallide somurtarak oturmuş. Belki de bilgisayarıma ihtiyacım var. Bu şey nasıl çalışır? Aa, döneceğim ve ayaklarımla yere vuracağım. Ve yukarı çıkacağım. Gökyüzüne. Hey, hala buradayım ve bu adil değil. Bu şey nasıl çalışır? Ne şaşkınım. Eğer yukarı çıkmazsam çok kızacağım.
Aa, aa, aa! Fil tahterevallinin üstüne yatar. Erimiş tereyağı kadar sıcaklamıştır. Şuraya yatayım ve dinleneyim. Başımı şöyle, ayaklarımı da böyle uzatayım. Bir bakmış ki ayakları yükseliyor. Baş parmağı neredeyse göğe değmiş. Ne büyük sürpriz. Gerçekten büyük sürpriz. Bu onun suçu değilmiş. Filimiz bir takla atmış. Fil tahterevalliye bakmış. Şimdi yerdeyim. Tüm mesele bu. Kafasını kaşımış. Başlangıç için bu iyi. O kadar da şaşkın değilmişim. Aslında akıllıyım. Çünkü bu güneşli günde yukarı kalkmanın yepyeni bir yöntemini buldum. Ayaklarım havalandı. Sonra da yere indiler. Yıldırım gibi bir takla attım. Ve hikayemiz burada biter Molly'ciğim. Bu fili sevdin mi Molly? İyi. Hah, filler, yoyolar, tahterevalliler, ay, ipler ve balon uçuşlarıyla dolu mükemmel bir gün bu. Harika. Ah, bu dağınıklığı kim yaptı böyle? Ben mi? Aa, benim değil mi? Öyleyse temizlemem gerek. Evet, bu benim dağınıklığım. Öyleyse temizlemeliyim. Ah, on saniyelik temizlik. Hazır. Bekle. Başla. Ah, oh. Ah, işte oldu. Ah, pekala. Ne yoğun bir gündü. Ay Molly. Suratındaki şişliğe bakabilir miyim? Aa, şimdilik bandajı çıkarmayalım. Ama bir daha yataktan düşmeni istemiyorum, tamam mı? Pekala. Uçan balonun bunu sağlayacak. Ah güzel. Bu güzel bir gündü. Bizim yukarı aşağı günümüz. Gelebildiğinize sevindim. Tatlı rüyalar.